Sen hiç şu vedanın sesini duydun mu? Sen hiç şu vedanın sesini duydun mu? Şu vedanın sesini duydun mu? Salim oğlu Salim! Antep! Emret komutanım! Emret komutanım! Kadir oğlu Mehmet, Afyon! Emret komutanım! Emret komutanım! Ahmet oğlu Abdurrahman, Manisa! Emret komutanım! Emret komutanım! Bekir oğlu Ömer, Elaziz! Emret komutanım! Emret komutanım! Kerim oğlu Mehmet, Çanakkale! Emret komutanım! İstanbul Emret Komutanım. Komutanı. Mahmutoğlu Mustafa Zile, Emret Komutanım. Hüsnü oğlu Yakup Edirne, Emret Komutanım. Komutanı. Çolak İbrahimoğlu Musa, Nerşehir, Emret Komutanım. Yusuf Musa, Kerkük, Emret Komutanım. Fakir Şakir, Erbil, Emret Komutanım. Kamil Ragıp, Sakarya, Emret Komutanım. Emret Komutanım. Emret, emret, emret! Komutanım! Komutanım! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada balı yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını, Kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, Yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, Ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız, ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Müslümansız bırakma Allah'ım. Bırakma Allah'ım.